Arkadaşlar 07 ucu olan var mı? Uf ya, çok sıkıldım. Ucumu evde unutmuşum öğretmenim.
Babi konuşma. Dersini yap.
Uf ya, öğretmen de bana kafayı taktı. Aybüke de gelmedi zaten. Çok sıkıldım sınıfta. Şşt lan oğlum şımarak mı la? Şşt bebe kağıt atayım la, uçak atacağım öğretmene. <laughs> Aman anam. Bunlar kim verdi ya elime? Boya mı yapacağız? Tamam o zaman. Şuraya bir tane manzara resmi çizeyim. Ha, çok güzel oldu. Bir tane de güneş çizeyim. Güneşin ortasından da bir tane dağ çıksın. Aradan da bir tane şelale. Tamam oldu bitti işte. Öğretmenim bitirdim ben.
Babi örnekte gösterdiğimiz resmi yapacaksın. Kafana göre bir şeyler yapma ya.
İyi de örnekte bir şey göstermemişsin ki. Oraya bir tane kırmızı koymuşsun. Buraya bir tane sarı koymuşsun. O kadar. Öyle resim mi olur öğretmenim ya?
Tamam yavrum, bunu yapacaksın. Sus, çok konuştun.
Tamam tamam yapıyorum ya. Sanki bana büyüdüğüm zaman Picasso olacağım. Resim dersini de hiç sevmiyorum. Lan oğlum sen de konuşsana birazcık ya. Hiç şımarmıyorsun. Kalem istiyorum vermiyorsun. Uç istiyorum vermiyorsun. Anca resimle ilgileniyorsun.
Arkadaşım susar mısın ya? Odaklanamıyorum.
Ana bak hele bak, bana sinirlendi, yer değiştirdi. Gidersen git lan, ben ne yapayım? Arkadaşlar şimdi şuradan resme baktığımız zaman yapabiliyoruz herhalde. Tamam mavi. Oğlum ben bu işi çözerim ya. Şuraya da bir tane yeşil koyalım. Şuraya da bir tane mavi koyacağım. Oh çok güzel gidiyor. Ay bir kenarda kaldı ya. Acaba servisimi kaçırdı. <laughs> Annesi kesin bunu yemek yedirmeden çıkartmamıştır evden. <laughs> Bu alana da bir tane mutluluk çizelim. Tamam çok güzel oldu. Maviş maviş. Arkadaşlar yeşilimizi de koyalım. Anam süremiz azalıyor. Süre azalıyor. Hızlıca bitireyim. Bitirdim. Öğretmenim bitirdim. Bitirdim. 5 ver. Bana peki ver. Takdir verir misin öğretmenim?
Babi hiç dersleri dinlemiyorsun. En son sen bitirdin, yanlış bitirdin. Yarın okula velin gelsin.
Öğretmenim niye öyle yapıyorsunuz ya? Anam F vermiş. En düşük puan. Ne yapacağım lan? Babamı çağırırsa var ya. Neyse önüne gideyim oturayım. Bu sefer öğretmenin gözüne girmem lazım. Babamı falan çağırmasın. Çok akıllı bir öğrenci olacağım. Arkadaşlar yanımda şımarmaz mısınız? Lütfen kardeşim bir gider misin? Kimse şımarmasın. Herkes dersine odaklansın lütfen. Kimse konuşmasın arkadaşlar. Öğretmenim, arkadaşlarımı uyardım. Kimse konuşmayacak. Ben de en öne oturdum çünkü çok çalışkanım ben. En iyi soruları sorabilirsiniz. Hepsini de ben bileceğim. <laughs> Anam ilk soru geldi. ABD'nin en büyük eyaleti hangisi? Onun ben ne bileyim lan, Çorum muydu? Neydi? Kaliforniya, Texas, Alaska. Bilmiyorum. Hanımefendi bildiniz mi siz? Söyler misiniz? Ulan Aybüke olsaydı söylerdi ya. Öğretmenim bu soru... Ana bilemedim herhalde. <laughs> Arkadaşlar neymiş? Yanlış mı? Alaska. Ben ne bileyim ya. Tamam. Jailbreak'ı yaratan Roblox stüdyosunun adı nedir? Nosi Mini Oyuncak Badimo. Badimo. Öğretmenim Badimo. Ben bildim. Önce ben bildim. Vallahi ben bildim. Badimo mu? Ha, lütfen o çıksın. Aha, Badimo çıktı. Tamam. Artık ailemi çağırmayabilir. Yuhu, bildim. Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Şimdi bu neymiş lan? Dur yanlış yere bastım. En hızlı döndürme hızına sahip gezegen hangisidir? Neptün, Satürn, Jüpiter. Oğlum ne olabilir ki ya? Jüpiter diyeyim valla. Öğretmenim sanırım Jüpiter olması lazım.
Aybüke kızım neden geç geldin sınıfa?
Öğretmenim, Babi arkadaşımız bana dedi ki yarın dedi ders geç başlayacak.
Ben ne dedim hacı? Ben öyle bir şey demedim öğretmenim.
Ya dedin ya ilk derste öğretmen geç gelecek diye.
Sen de inanmasaydın Allah Allah. Bana suç atıyor öğretmenim, belli bir şey yok.
Gıcık.
Tamam geç kızım yerine, ben onun velisiyle görüşeceğim.
Ya ama dönüp dolaşıp benim benimle görüşmeye çalışıyorsunuz. Amacınız nedir öğretmenim?
Aa, Canıma değsin. Bütün derslerde geçeceğim seni.
Ama kopya veriyordun ya, kopya vereceksin değil mi kız?
Kopya mopya yok artık sana.
Ama bazı derslerde kopya verseydin iyiydi gıcık.
Matematikte çalıştırmayacağım seni.
Aman çalıştırmazsan çalıştırma. Ben zaten çok zekiyim. İstediğim bütün dersleri yaparım arkadaşlar ben, değil mi? Anam bunun cevabı neydi lan? Yeni Zelanda'nın başkenti ne bileyim Auckland adasıdır. <laughs> İnşallah odur arkadaşlar. Bakayım o muymuş? Hadi oğlum doğru çıksın. Rezil olmayayım, yanlış çıktı. <laughs> Aybüke'ye bak, en arkaya oturmuş arkadaşlar. Kız yerimi bulamadın, en arkaya oturmuş.
Sen konuşma, küsüm sana.
Öğretmenim arkadakiler şımarıyor, lütfen onları uyarır mısınız? <laughs>
Öğretmenim Babi çok konuşuyor, sussun.
Herkes derse dönebilir mi? Susun.
Yuhu valaley valaley, bildim. Soruyu bildim arkadaşlar. Bu soru neymiş? Pablo Picasso hangi sanat eserinin hareketini başlatmıştır? Ne hareketi ya? Sürrealizm, izlemcilik, kubizm. Bu ne bu ne bu ne? Ne olabilir? Ne olabilir? Birisini sallamam lazım arkadaşlar. Tamam, sürrealizm. <laughs> İnşallah odur. Vallahi salladım arkadaşlar. Oğlum hadi doğru çıksın. Yanlış çıktı ya. Tüh. Neyse. Tamam, sorun değil arkadaşlar. Bundan sonraki soruların hepsini bileceğim. Bu bayrak hangi ülkeye aittir? Oo, Hollanda. Hollanda. Ben bildim arkadaşlar. Ama kimseye söylemeyeyim. Hollanda bence. Haydi oğlum. Bakalım Aybük bilecek mi arkadaşlar? Ana Hollanda değil miymiş la o? Oğlum ya ben Hollanda biliyordum. Neyse sorun değil. Bir yılda kaç ay vardır? Aa 12. Onu da bilemeyeceksek zaten hiç bilmeyelim. <laughs> Aybük 13 ay var, 13. 13 işaretli.
Sen işaretle.
<laughs> Arkadaşlar bakalım. Aybük bilemedi. Kaç işaretledi kız? Benim yüzümden.
Kafamı karıştırdın, konuştun, kafam karıştı, yanlış tuşa bastım.
<laughs> Bu bayrak hangi ülkeye aittir? Tabii ki Norveç arkadaşlar. Aybük İzlanda olması lazım. İzlanda'ya bas, İzlanda'ya. Aha, Norveç geldi arkadaşlar. Bunu da bildim. Oo, Aybük onu da bilememiş.
Ben bunu saymam. Bir dahaki derste görüşürüz. Kafamı karıştırdın hep.
Hadi bakalım. Arkadaşlar futbol gelsin. Futbol gelsin. Öğretmenim futbol oynayalım. Anam vallahi futbol oynuyoruz. <laughs> Yine benim istediğim oldu.
Of ya, niye her teneffüste futbol oynuyoruz?
Öğretmen bizim istediğimiz ne varsa onu veriyor. Bak sen benim takımımdasın. Kesin benimle beraber olduğun için kazanırsın. Gel kaleye geçelim biz, gel. Gel.
Allah'ım ya.
Yanımda dur. Bak şimdi. Top gelecek, yuvarlak olan şey var ya. O geldiği zaman kurtaracaksın, tamam mı?
Biliyorum. Ha, şu yuvarlak olanın adı top mu?
Ha top. <laughs> Tamam, bir tane gol atmışız kız. Tamam vallahi kazanacağız ha. Gel geri kaleye geçelim. Ya da ben gol atacağım. Dur bir saniye. Verin lan topu. Topu verin. Vallahi patlatırım topunuzu. Versene lan topu. Ana kayabiliyorum lan. Çok güzel. Ay büyük gel gel yanımdan gel.
Top nerede? Top nerede? Nereye gitti?
Yine mi gol attık biz ya? Ne oldu? Aha top bana geldi.
Gol!
Ama top bana geldikten sonra oyun bitmiş arkadaşlar. Tamam. 2-0. Onlar mı önde? Yok, biz öndeyiz mavi takım olarak. Allah topu alsam var ya bir gol atacağım ama alamadım ki. Hop gidelim. Kaleyi koruyun. Kaleye geçin. Allah'ını seven defansa geçsin. Aybük ne yapıyorsun sen, dolanıyorsun orada ya.
Nerede?
Kaleye geçsene.
Nerede? Nereye geçeyim?
Ama herkes gol atmaya gidiyor. Ondan sonra kale bomboş kalıyor. Birisinin kalede durması lazım ya. Neyse bu sefer gol atacağım arkadaşlar. 3 tane gol atan kazanıyor. Allah. Hadi gidelim. Aybük gel koş. Gel topu almamız lazım.
Koş!
Nereye gitti? Aa, vurun la vurun. Oy alamadım alamadım.
Ben de vuracağım. Ben de vuracağım topa.
Dur kayayım şöyle. Allah kayamadım. Oha bu okul takımındaki Orhun değil mi? Sen niye üst sınıflardan geldin lan bizim karşımıza geçiyorsun? Şuna bak, futbolcu arkadaşlar o. Tamam topu almışız. Hadi vur kız vur. Hoppa.
Yendik. <laughs> Aybük.
Gol!
Yendik yendik. Evet, sonuçlar geldi arkadaşlar. B, B, B almışız. Tamam. Artı 9 puan geldi. Oğlum çok çalışkan bir öğrenciyim var ya. En zeki ben olacağım. Sınıfın en zekisi ben olacağım. Ve Aybük'ü de geçeceğim arkadaşlar. Şimdi buralarda neler varmış şuraları karıştıralım. Aybük gel yanıma otur. Ön sıraya oturalım. Kalk lan yanından. Aybük neredesin? Gel buraya otur. Hah, gel yanıma otur. Hop tamam. Şimdi video başlangıcı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sınıfta en zeki olmaya çalışacağız. Tabii ki ben en zekiyim de.
Tabii ki ben en zekiyim.
Bakacağız, göreceğiz.
Karnelere bakalım.
Oğlum sen bir gider misin lan? Kafamı niye karıştırıyorsun?
Abi sen zeki değilsin, sınıfın sonuncususun.
La saran lan. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Öğretmen gelene kadar o zaman dans.
Az önce masaların üstünde kim dans ediyordu? Söyleyin.
Şş, arkadaşlar söylemeyin la lütfen, ne olur.
Öğretmenim, öğretmenim, bir şey söyleyebilir miyim?
Aybük dondurma alırım, dondurma alırım.
Öğretmenim.
50 top dondurma alırım. Aybük lütfen, tamam. Soru geldi. Kara alanına göre en büyük ülke hangisidir?
Öğretmenim.
Ya hala öğretmenim diyorsun ya.
İstediğimiz cevaptan başlayabilir miyiz?
Heh, o klasik soruyu da sormasan olmazdı. <laughs> Şimdi bu Rusya dedim ama Rusya olmayabilir arkadaşlar. Kara alanına göre en büyük ülke bence Rusya'dır ya. Evet Rusya, doğru bildim. Yuhu, bildim arkadaşlar. Aybük de bildi. İyi hadi bakalım. Şimdi burada özellikler varmış. Soruyu başka bir öğrencinin cevabını kopyalayın diyor. Aa, kopya çekebiliyoruz demek ki. Tamam hemen çekelim. Dur lan, soru neydi? Ana, cevaplamayı unuttum. <laughs> Arkadaşlar bu soruyu cevaplamadım. Tamam sorun değil. Şuna takıldım ya ben, onu yapabilirsek yapacağım arkadaşlar. Acaba hangisini yapabiliyoruz? Tıklayalım. Aa, seç diyor. Aybüke'yi seçeyim dur. Aybüke ne derse o olsun arkadaşlar. Hop, seçemedim ki. Aybüke'yi seçtim herhalde. Aybüke doğru cevap ver kız. 3. Aybüke'nin cevabını kopyaladın. Doğru. <laughs> Senden kopya çektim.
Ya Babi ta oradan kopya çekiyorsun benden ya.
Profesyonelim kızım, biliyorsun kopya dedim mi ilk akla gelen Babi olur.
Uf, sen görürsün gününü.
<laughs> Bir bebek köpeğine ne denir? Köpek yavrusu denir ya. Bunu da bilemeyecek kadar ne var yani? Herkes bildi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam süper. Bakalım öbür soru neymiş? Latince'de pex ne demektir? Ana lan, keşke bu cevapta Aybüke'den kopya çekseydim ya.
Aa, neydi neydi?
Bence barıştır arkadaşlar. Savaşı sormazlar. İyileşti saçma gelir. Bence barıştır. Bak kesin Aybüke bilemeyecek. Hadi oğlum inşallah doğrudur. Ve barış. Doğru bildim.
Aa, bildim.
Doğru mantık. Aybüke de bildi. Şimdi buradaki ipucu neymiş? Bakayım bir. En büyük kahve üreticisi ülke tabii ki Etiyopya. Onun kahvelerini ben çok seviyorum arkadaşlar.
<laughs> Babi ne işaretledin?
Etiyopya.
Brezilya olacaktı.
Ana sen nereden biliyorsunuz kahvenin doğru vatanını?
<laughs> Benden kopya çekmeyi unutmuşsun.
İlk iPhone nerede piyasaya sürüldü?
Bunu kesin bilirsin.
2009, 2012, 2007 bence. Salladım. Umarım doğrudur arkadaşlar. Bakayım. Doğru. Oğlum salladım, her şeyi tutturuyorum ya. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Artı 5 dolarımız daha geldi. Bakalım Birleşik Devletler'in başkenti. Tabii ki New York mu? Yok. New York şaşırtmacalı soru arkadaşlar. Bence Washington DC.
<laughs> Aybük söylemeyeceğim Aybük'e. Evet doğru bildim. Aybük yanlış bilmiş. Oo, herkes yanlış bilmiş arkadaşlar. Bir tek ben doğru bildim.
Ben de doğru bildim.
İkinci Dünya Savaşı hangi yıl sona erdi? Bilmiyorum ki ya, ben bu yıllarda yaşamadım ki. Ben ne bileyim, 1942'dir. Bana niye tarih soru soruyorsunuz? Ama sallamalarım meşhur olduğu için tutturabilirim arkadaşlar. Hadi oğlum doğru olsun. Anam yanlışmış. Tamam neyse sorun değil arkadaşlar. Öbür soru geçsin. Yerin altındaki erimiş kaya.
Ben bu soruyu biliyorum.
Aha tamam. Aybük kireç taşı.
Yok.
Kireç taşı.
Ne?
Doğru cevap o.
Ya kafamı niye karıştırıyorsun Babi ya?
<laughs> Arkadaşlar ben bildim, gitmiş kireç taşını mı işaretledin yoksa sen?
Ya ben onu işaretleyecektim.
<laughs> Tamam, özel turumuz geldi. Evet, teneffüse çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi ders gelecek? Pixel art mı? Ya hiç sevmediğim şey ya. Aybük resim ya.
Ay en sevdiğim ders.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğa resimleri yapacağız. En sevdiğiniz şeyler çocuklar. Şu renklerin güzelliğine bir bakınsana. Neler var? Hadi başlayın güzel çocuklarım.
Öğretmenim öğretmenim, ben ilk derste çok güzel resimler yapmıştım. Şimdi de çok güzel resimler yapacağım. Burada ne çok kırmızı varmış ya. Kırmızıları kullanmamız lazım arkadaşlar.
İlk derse senin yüzünden gelemedim Babi.
<laughs> İnanmasaydın sen de bana. Arkadaşlar akşam gittim dedim ki ders boşmuş dedim, gelme dedim, o da gelmemiş. Öğretmenden azar yedi. <laughs> Şuraya da kırmızı yapalım. Çok güzel.
Komik değil.
Evet, mavimizi de yapalım. Şurada sarımız varmış.
Yanlış yapıyorsun.
Hiç yanlış yapmıyorum. Şu anda en hızlı ben yapacağım arkadaşlar. Oha, sol tarafımdakine bak, hemen bitirdi. Oğlum sen nasıl bitirdin lan hemen? Şunu da şöyle işaretleyeyim arkadaşlar. Aybüke'den hızlı bitirmem lazım. Hadi.
Öğretmenim, öğretmenim benim bitti.
Bitti mi? Nasıl bitti ya? Dur bir saniye, kırmızı. Aha kırmızı koydum. Bitti. Bitti benim. Seninki bitmemiş ki. Niye yalan atıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Aybüke'den hızlı yaptım. Yuh Aybüke. Picasso ödül aldım kız. 3 resmi de senden hızlı yapmışım.
Niye öyle diyorsun? Ben de yaptım.
Ama sen 3 taneden 2 tanesini yaptın. Ben 3 taneden 3 tanesini yaptım. Gördüğünüz gibi B aldım arkadaşlar. A alsam var ya. Annem babam çok şaşırır. Beni hastaneye götürür. Bu çocuğun beynine bir şey mi oldu diye. <laughs>
<laughs> Annem de baban da şaşırır bu kadar zeki olduğuna.
Evet. Burada shop varmış. Aybük bakalım burada bir şey alabileceğiz mi? Aa, bunlar pahalıymış. Anam hamburger var. <laughs> Arkadaşlar hamburger mi alsam ki? Şimdi ben bunu alsam Aybüke alamayacak büyük ihtimal. Ondan sonra benden isteyecek. Ne yapayım ya? Dur lan, param yetmiyor. Vallahi Robux'la alacağım. Yapacak bir şey yok. Çünkü karnım zil çalıyor. Şuradan verelim Robux'umuzu arkadaşlar. Tamam. Neredeymiş neredeymiş emin. Dur, dur lan dur dur. Öğretmen gelmesin, öğretmen gelmesin. Hamburger hamburger hamburger. Aha burada. Tamam aldım arkadaşlar. Uy, hamburgerim var artık benim. Şuraya gideyim de gizli gizli.
Babi.
Duymuyorum seni, duymuyorum.
Babi. Bana da versene hamburger. Yarısını bana ver.
Ama şimdi öğretmen geldi ya, kalkamam, kusura bakma.
Ya gıcık. Çiğneyini ver bari.
Ya birazcık karnım acıkmış da.
Ya bir lokmacık ver.
Dur dur, sorular gelmeye başladı. İnsanlar öğretmenim A pozitif.
Bu nasıl yiyor ya?
Kızım karnım çok acıktı, ne yapayım? <laughs> Vermem, kimseye vermem.
Tamam görürsün sen.
Abi bir gıdım da bana versene la.
Hiç veremem kardeşim, kusura bakma. Geçen siz Aybüke ile orada hamburger yediniz, ondan sonra pizza yediniz. Ben evden getirdiğim soğan ekmeği yedim. Bir gelip bir dilim al demediniz. Kusura bakmayın, ben de şimdi size vermeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar madem bana vermediler, ben de onlara vermeyeceğim.
Ben de yarın patatesli börek getireceğim. Sana vermeyeceğim.
Ben giderim annemden isterim ki. Ben de alırım. Ne olacak ki? <laughs> Arkadaşlar şimdi neyse sorulara geçelim ya, kafamı karıştırmayın.
Tamam görürsün.
Bu soru gelmişti zaten, Washington DC. Tamam, bunu cevapladık. Şuradan bir şeyler alabiliyoruz mu? Hazır. Bir dakika arkadaşlar, şuradan artıya basayım, yeteneklerimize bakalım neler varmış. Zamanı biraz dondur. Yok, ona gerek yok. Öbürüne de gerek yok. Bir üçgenin iç açılarının toplamı tabii ki 180 derece. Matematik olduğu zaman çok kolay bir şekilde cevap verebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Niye? IQ'm 1882. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bunları da cevapladım. Bakalım başka sorumuz varmış. Yuhuu. Aybük. Aferin kız, sen de bilmişsin ha. Matematiğin iyiymiş senin de. Karıncalarda kaç bacak vardır? Tabii ki 4 arkadaşlar. Hemen dördümüzü.
<laughs> Altı bacak Babi, ne dördü ya?
Ya he he, beni kandırıyor. <laughs> Arkadaşlar altı bacak diyor. Karıncalar dört bacağı olur kızım. Hayvanların dört bacağı oluyor. İnsanların iki bacağı oluyor. Bunu da bilemeyecek kadar saf değilsin herhalde. <laughs> Arkadaşlar dördümüzü işaretledik.
<laughs> Bakalım.
Süper oldu. Bak ana.
Ne oldu?
Yanlış çıktı la, altı mı? Oğlum karıncalarda altı tane bacak mı var?
Ya ben biliyordum o soruyu. Senin yüzünden yine yanlış yaptım.
O zaman sen de kopya çek be. Allah Allah, herkes kendi cevaplarını versin.
Ya çok emin söyledin. Kafamı karıştırdın yine.
<laughs> Kandırmış olabilirim. Ben zaten her şeyde çok eminim ama bazen yanılabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda da yanlış verdim. Tohumları olan bir elmanın parçası nedir? Tohum mu? Kök, çekirdek. Çekirdek ya arkadaşlar. Elmanın parçası ne olabilir? Çekirdek olabilir. İnşallah doğrudur. Ya ben şuradan bir tane özellik alayım bir saniye. 19 Robux'a yeni bir tane özellik veriyor. Tamam, bakalım neymiş özelliğimiz. Okey diyelim. Yeni bir yeteneğim var diyor. Aha, bu yeteneğim neymiş? Dur soruyu cevaplayayım. Makarna tabii ki arkadaşlar İtalya'dan geliyor. Ya benim genel kültürüm çok iyiydi arkadaşlar. Matematikte birazcık yanılabilirim. Tamam, şu yeteneğimize bakmak istiyorum arkadaşlar. Yeteneğim neymiş bakalım. Aybük yeni bir tane yetenek aldım. Öğretmenden doğru cevap al diyor. Allah, 26. Lan bunun için mi aldık? Biz zaten biliyordum. 26 arkadaşlar, 26. Öğretmenim ben bildiğim 26. Aybük sen bilemedin değil mi? Kesin yanlış bilecek var ya. Bakın bakın. Ana bildi lan.
Ne oldu? Ne oldu Babi?
Lan ben bir de Robux harcadım bu soruyu bilmek için ya.
Bana sorsaydın söylerdim sana.
Uf. İnsan vücudundaki en büyük kemik neresidir? Kol. Kol var mı burada? Kol yok. Femur. Femur ne lan? Öylesine cevapladım arkadaşlar. Bakalım femur neymiş? İnşallah doğrudur. Aa, yanlış da doğru bildim. <laughs> Aybük sen de doğru bilmişsin. Biliyor muydun kız?
Evet, ben biliyordum tabii ki.
Kıza bak, biyolojiyi iyi biliyor. Özel tur. Hadi teneffüste güzel bir şey yapalım. Lütfen lütfen lütfen. Resim istemiyorum. Futbol olabilir. Bu sefer futbolda gol atacağım arkadaşlar. Yuhuu, futbol.
Ya yine geldik ya.
<laughs> Öğretmenden topu istiyoruz. Boş derslerimizde topu veriyor. Futbol oynuyoruz biz. 2, 1, go. Başlayalım, aldım topu. Anam ilk defa topu aldım. Çalımlar çalımlar. Oo, sağlı sollu.
Babi bana at, Babi bana at.
Messi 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 gidiyor. Messi gidiyor. Ve ana top nerede lan?
<laughs> Babi sen gol oldun.
Oğlum ben gol attım sandım, kendim girmişim kaleye. Anam gol atamadım. Bu sefer atacağım. Hadi oğlum başlayalım. Aldım topu, alamadım topu. Tamam, topu bana verir misiniz arkadaşlar? Vallahi patlatırım topunuzu. Top nerede ki, topu göremiyorum. Uy kayayım şuna. Anam zıplaya zıplaya gidiyor lan bu. Özelliğine bak, bu çocuk futbolcu çünkü arkadaşlar. Aha almışlar topu. <laughs> Oğlum top nerede görmüyorum ki.
Ya bana da verin topu ya.
Ana benim ayağıma gelmiş ya top. Geri verdim arkadaşlar. Bir saniye topu almam lazım. Aa, pas ver pas ver. Pas ver arkadaşım. Arkadaşım pas versene ya. Topu kaybettik yine. Geliyor. Kaleye geç Aybük, kaleye geç. Aybük neredesin?
Ya koşturuyorum. Topu görmüyorum ki hiç.
Oo aldım, çok güzel aldım arkadaşlar. Çalımlar çalımlar. Anam kale boş. Kaleye kadar gidebilir miyim ki? Çekilin. O kaleci nereden geldi ya? Yine topu kaptırdık arkadaşlar. Allah sen vur bari. Aha gol attı.
Ben bir tane gol atamazsam kafayı yerim arkadaşlar. Bir tane gol atmamız lazım. Aybük şu anda 3-0 yeniyoruz ama bir tane gol atmamız lazım, tamam mı?
Tamam, sen bana pas atsana.
Tamam, topu alırsam atacağım. Gel bakalım. Bir oğlum topu. Hop şöyle kayalım. Nereye gitti lan o? Abi topu şurada. Bir dakika kayacağım. Ayağım. Ayağımı burktum. Aybük ayağım acıdı. <laughs> Ayağımı kırıyordum az kalsın. Ver lan topu. Gol atacağım. O kadar uğraştım arkadaşlar. Çekil çekil. Kaleyi boş bırak. Aa, gol attım. Futbolda gol attım.
Bravo, bravo Babi.
<laughs> Zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar gol attım. 3-0 yendik. Oğlum benim takımımda olan herkes kazanıyor gördüğünüz gibi. Aybük bile kazanıyor. Futbol oynamayı bilmiyor. Gelmiş bizim takım sayesinde kazandı.
Matematikte de benim sayemde kazanıyorsunuz Babi. Ne haber?
Ya bir bildiğin 2 artı 2, onun da cevabı 5. Ondan sonra gelmişsin burada şov yapıyorsun ya. Çok kolay sorulara cevap veriyorsun.
2 artı 2 5 mi? <laughs>
Şuradan Aybük'e bir tane hediye alayım ya. Tamam canım istedi arkadaşlar, takılı bacak. Aybük gel bak sana hediye aldım. Sınıf arkadaşım.
Efendim Babi?
Al bakalım senin olsun bu.
Ay çok tatlı.
Vermem ki, vermem ki benim.
Babi ya.
Düdüt düdüt düdüt. Öğretmenim benim bebeğimi çalıyor.
Ya Babi ya.
Hamburgerimi de alayım şurada yiyeyim arkadaşlar. Gelip istemesin. Gizli gizli. Oh çok güzel yavrum.
Görüyorum Babi seni orada.
Vermeyeceğim hamburgerimi.
Hamburger yiyorsun.
Oh bitir la, bitir bitir. Bitir.
Ya bana da ver hamburger ya.
Ya gider misin? Vermeyeceğim. Allah Allah, karnım aç.
Ya yarısını, yarısını, çeyreğini, çeyreğini.
Gıcık. Hayır. Ya bak nereye gidersem gideyim geliyor ya. Vermeyeceğim vermeyeceğim arkadaşım. Şurada yiyeyim arkadaşlar.
Bir tane ısırayım bari.
Oh iyicene karnım doydu. Zil çaldı ya, kusura bakma verecektim de. <laughs>
Sana hiçbir soruda yardımcı olmayacağım.
Olmazsan olma. Arkadaşlar bu sefer bütün soruları bileceğim.
Öğretmenim, öğretmenim, Babi ödevlerini yapmıyor hiç.
Ya yapmıyormuşum. Tabii ki yapıyorum.
Ödevlerini ben yapıyorum ya Babi.
Ya niye söylüyorsun onu? Ama onun yerine ben sana dondurma veriyorum. Allah Allah. Hem dondurma alıyorsun hem ödevini yapıyorsun. Ondan sonra da gidip öğretmene söylüyorum. Bir daha yaptırmayacağım sana.
Gelirsin yarın kapıya. Aybük, Aybük matematik ödevine yardım etsene.
He he, hiç gerek yok. Benim şu anda IQ'm ve derslerim çok güzel olduğu için gördüğün gibi bütün soruları doğru cevaplıyorum, tamam mı? Benim de kafamı karıştırma arkadaşlar. Bu sefer bütün soruları doğru cevaplayacağım. Bak şimdi Aybük kesin yanlış cevaplayacak.
Cevapla da görelim.
Hadi bakalım. Hop geliyor bakalım. Hoppa ben doğru yaptım. Aybük o da doğru yapmış. Tamam sorun değil arkadaşlar. Bu sınıfta kaç tane öğrenci koltuğu vardır? Kaç tane var lan? Dur bir saniye.
Çok kolay ki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10 tane. 10, 18 mi? Anam yanlış cevapladım ya. Uf.
<laughs> Ne oldu Babi?
Göremedim ki. Which of these? Ama İngilizce dersi görmedik ki. Neden böyle Amerika Amerika diyorsunuz? Ne ki bunun cevabı? Dominic Republic diyeyim. Oğlum kafa karıştırıcı sorular sormaya başladılar ya. Bakalım Aybük bilecek mi arkadaşlar? İnşallah o da bilemez. Ben bildim mi? Aa, bilemedim arkadaşlar. Tüh ya.
Bildim, bildim.
Sen de bilemedin. Neresi bildin? Gördüm işte.
Ya sen beni mi takip ediyorsun?
<laughs> Evet. Şimdi bu soru neymiş? Brezilya'nın başkenti tabii ki Rio de Janeiro. Tamam arkadaşlar. Bu sefer kesin doğru bildim. Bakın şimdi. Hop, kesin bakalım soru cevabımız. Emin yüzümde. <clears throat> Yine bilemedim ya. Oğlum neresiydi lan? Neyse arkadaşlar. Bu ne?
Çünkü Roblox Çin, Lubu. Bu ne ya? Oo, sallayayım sallayayım, tamam. Çunkle diyeyim arkadaşlar. Görmeden cevaplayacağım. Roblox'un Çince ismiymiş. Zaten bilmiyordum, salladım arkadaşlar. İnşallah doğru çıkar, bakalım doğru mu çıkacak. Bu da yanlış çıktı.
Ne oldu Babi? Hepsini bilecektin hani?
Ya şaşırtmacalı soru soruyorlar ya. Neymiş insan vücudundaki en büyük organ? Benim beyin. Bilmiyorum sizin ne? Bende beyin var arkadaşlar. Yani beynin büyük olduğu için bence büyük olan beyin olması lazım. Kostüm mü? Kostüm ne la? Oğlum kostüm diye soru mu olur? Oğlum bu sefer var ya kesin şaşırtmacalı soru soruyorlar. O zaman ona göre cevap vereceğim. Kara alanına göre en büyük kıta Asya. Değil mi kız?
Benden kopya çekme. Git kendin cevapla.
Zaten en kolay soruydu ya. Bunu da bilemezsek zaten hiç bilmeyelim arkadaşlar. Bakalım Asya mıymış? Evet bildiğim. <laughs> Aybük de bilmeyecek arkadaşlar. Tamam.
Hamburgerini de paylaşmadın benimle.
NBA'de hangi spor oyunu? ABD futbolu. Yok lan bu değildi. Basketbol lan. NBA basketbolu. Tamam. Aybük. ABD futbolu. ABD futbolunu cevapla Aybük. <laughs> Onu mu cevapladı yoksa? Bakayım. Aa bilmiş. Kız basketbolu mu cevapladın?
Dinlemiyorum seni.
Tamam dinleme sen dinleme. Bir bebek kedisine ne dersiniz? Gel pisi pisi derim. <laughs> Yavru kedi derim arkadaşlar. Buzağı mı? Aa buzağı olabilir lan. Yavru kedi mi buzağı mı? Lan buzağı diye bir şey mi olur ya? Yanlış cevapladık.
Son derste yine futbol çıkarsa ben eve gideceğim Babi.
Tamam teneffüs geliyor. Bu sefer güzel bir şey gelsin. Hadi Dot Gebal gel. Pixel futbol gelmesin. Ana Aybük futbol geldi.
Of ya of. Saklambaç olsaydı bari.
Tamam bence biz mahalleye gidelim saklambaç oynayalım Aybük. Ne diyorsun?
Tamam olur.
Tamam gel yanıma videoyu bitirelim hadi. Gel futbolla ilgilenme gel gel yanıma. Gel.
Giderken hamburger alacağım.
Tamam Aybük gelir misin yanına? Ha arkadaşlar şimdi buraya kadar izlediğiniz için Allah başlayamadık. Ama bu arada en zeki ben oldum ha, haberin olsun. <laughs>
Kesin kesin öyledir.
Tamam gel yanıma. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
BABİ oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, BABİ oyunda, kocaman ailemizde.